Ben Milli Şair Mehmet Akif Ersoy. Korkma dedim bu millete.
Ben Kurtuluş Savaşı Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Korkmadım. Selanik'te doğdum. Memleketimi düşman bastı, korkmadım. Yurdumun her köşesi bilfiil işgal edildi. Korkmadım. Milletime sığındım, orduma güvendim. İstiklal uğruna can alıp can verdim. Korkmadım. Şu eda fışkıracak sıksam şu toprağı, korkmadım.
Ben Kurtuluş Savaşı Milli Savunma Bakanı Mareşal Fevzi Çakmak. Korkmadım. Balkan Savaşı'nı gördüm, Dünya Savaşı'nı gördüm, korkmadım. Kurtuluş Harbi'nde cenk ettim, korkmadım. Ben ezelden beridir hür yaşadım, korkmadım. Yırttım dağları, enginlere sığmadım, kırdım zincirleri, korkmadım.
Ben Şerife, Kastamonu Şerife. Siz bana Şerife bacı dersiniz. Ben de korkmadım. Kara kış oldu, kar boynuma erişti. Cepheye gidelim mermi var dediler, korkmadım. Gece gündüz demeden düştüm yollara, istiklal için. Bebeğim can verdi sırtımda, ayazda mermiyi ıslatmadım. Canımı, cananımı aldı da hüda, ben hiç korkmadım.
Ben 15. Kolordu Komutanı Kazım Karabekir. Korkmadım. Askerlerim vardı. Hepsi şehit düştü ellerimde. Dağları aştım. Yolları geçtim. Kazıdım düşmanı memleketten. Sakın ha arkadaş dedim. Yurdumu alçaklara uğratma. Sakın. İşte uğratmadım. Korkmadım.
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen. Korkmadım. Gökyüzünden baktım Yağız'ın topraklarına. Gördüm semadan bu cennet vatanı. Görürken de korkmadım. Bir kartal gibi sürülürken istikbal göklerdedir dedim. İstikbali ararken de, istiklal uğruna ölürken de korkmadım.
Ben Yarbay Songül Yakut. Korkmadım. 13 askerimle can verdim bu vatanın uğrunda. Korkmadım. Bastığım yerleri toprak demedim. Geçmedim. Tanıdım. Altındaki binlerce kefensiz yatanlar gibi şehit ol, şehit oldum. Korkmadım.
Ben Ömer Halis Demir. Korkmadım. Hainlere çelik zırhlı duvar oldu iman dolu göğsüm. Korkmadım. Albayrağın gölgesinde şehit düştüm. Ebediyen etmedim ona ismihlal. Çünkü korkmadım.
Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Mağusa limanı, limandır liman aman aman. Beni
Öldürenlerde yoktur din iman. Beni öldürenlerde yoktur din iman.
Ben şehit öğretmen Aybüke Yalçın. Korkmadım. Bir harf öğretmek için gezdim diyarı, korkmadım. Vatanımın her çocuğu ilmin ışığında aydınlatırken de korkmadım. Korkmamayı miras bıraktım ülkemin öğretmenlerine. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocağı görene dek korkmadım.
Ben şehit jandarma uzman çavuş Onur Alkan. Korkmadım. Hain pusularından kurtuldum düşmanın, korkmadım. Kör bir kurşun değdi tenime, korkmadım. Mabedimin üstüne değmedi namahrem eli. Ezan sesi duydum son nefesim verirken vatan için. Vatanımı bıraktım sizlere emanet, korkmadım. Dikkat!
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma! Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.